Yeşil yaprak arasında kırmızı gül goncesi. Nerelerde mesken tutmuş gönlümün eğlencesi. Evet sevgili değerli dostlar, birinci videoda duygulanıp yarım bırakmıştık. İkinci videoya da türküden sanat müziğine tam geçiş yapamasak bile ikisinin arasında türkü tadında bir sanat müziği söyleyerek başlamak istedim. Evet, günler geçiyor. Biz okula gidip geliyoruz. Hafta sonları, cuma günleri köye, cuma, pazartesi günleri tekrar okula geliyorum. Ancak tabii bu kolay olmuyor. Bu köyün minibüsleri cuma günü akşam en çok 4.30-5 gibi gidiyor, dönüyor. Ama bizim okul 5'te bitiyor. Bazen koşup dersten çıkıp koşup yetişiyorum. Bazen de yetişemiyorum. Yetişemediğim zamanlarda bizim köylerin gittiği bir kahve vardı. Oraya bizim köylüler takılıyordu. Oyun oynuyorlardı orada. Onlar saat gece 12 gibi kahve kapanınca taksi tutup köye gidiyorlardı. Ben dışarıda, soğukta onları bekliyordum köye gitmek için. Onlar beni gördüklerinde şaşırıyorlardı her seferinde. Ama beni de alma, gelme diyemiyorlardı. Onlarla beraber köye dönüyordum ben. Köye gidiş gelişlerde çok zaman Allah rahmet eylesin Mehmet Taş beni sol tarafında kapıyla kendisinin arasındaki boşlukta, zaten küçük bir insan olduğum için o koltuğun altında beni okula götürüp getirirdi. Hiçbir zaman da para almamıştı benden. Evet. Okula giderken de harçlık olarak bizim ineğimiz vardı. Annem o inekten süt sağıp işte onun yağını alıp geri kalanını çökelek yapardı. Çökelek getirirdim ben. Yoğurt süt satan insanlar vardı orada Amasya'da. Dükkanlar. Onlara 5 liraya, 4 liraya ne tutturabilirsem verirdim. Haftalık harçlığım o olurdu. Yani 4 lira harçlık varsa, 5 lira harçlık varsa bunun eğer yol parası başka minibüse binmişsem 2 liraydı Amasya'dan geliş. Gene ne olur ne olmaz diye 2 lira da sonra bırakırdım. 1 lira harçlığım kalıyordu hafta boyunca. Her gün 25 kuruşu bir çay bardağı çekirdek alıyordum harçlık olarak. Bu vardı. Başka bir şeye de ihtiyaç duymuyorduk zaten. Yurtta yemekler güzeldi. Sadece 6 sene boyunca yeşil mercimeğin tadına bile bakmadım. Hiç bir defa olsun yemedim. Boş ekmek yerdim, yeşil mercimek yemezdim. Sabah kahvaltısında daha çok sana yağı reçel çıkardı.
Bazen de yumurta haşlaması çıkardı. Bir defasında yumurta haşlamasında ben rengini beğenmediğim için yemedim. Yiyenlerin tamamı hastaneye kaldırıldı. Yumurtadan zehirlendiler. Ben yemediğim için kurtulmuştum. Evet, günler geçiyordu. Bizim lise şeyi devam ediyordu. Lise 2. sınıfta elektroteknik dersinden kalmıştım. Lise 3'e borçlu geçmiştim. Lise 3'de o dersi veremedim. 80'de 12 Eylül ihtilali oldu. Siyasi konulara girmek istemiyorum. Çok şeyler yaşadık ama o konulara girmek istemiyorum. 12 Eylül'ün olduğu gün bizim sınavımız vardı. Sınava da giremedik tabii. Başka zamana ötelendi. Bu arada ben üniversite sınavlarına o zamanlar Türkiye'de sadece 7 ilde sınav oluyordu. Bir defasında Trabzon'a gitmiştim. Orada bizim köylü emniyet müdürü vardı, Neşet Taş. Onun evinde kalmıştım. Bir defasında Kayseri'ye abim askerdi, subay gazinosunda. O da asker miydi, subay mıydı onu da ben anlayamadım. Çünkü beni orada evinde subay o general odasında yatırmıştı. Bana oradan ayakkabı aldı, pantolon aldı. Hatta o resimde, Kayseri'de çekildiğim resimde var. Sonra da kendisi de izin alarak beraber Amasya'ya dönmüştük. Ve ben Kayseri'den otobüs yeri olmadığı için Amasya'ya kadar ayakta, arada gelmiştim. Abim de şansa birinin yanına oturmuştu. Öyle dönmüştük. Sene 82 olduğunda askerlik zamanım geldi. Askere gitmek için köydeki arkadaşlarla, devrelerimle bütün yemeklere, davetlere gittim. Artık son gün askere gideceğiz. Bir arkadaş tarafından işte benim puanımın Amasya'daki elektrik bölümüne yettiğini söyledi. Gittim okula kayıt yaptırdım ama benim daha hala liseden dersim var. O dersi vermezsem de okula devam edemeyeceğim ve askere gideceğim. O günlerde de bir sınav var gene lisede. Soru kağıtlarını aldım. 8-10 tane soru kağıdı. Bir baktım 8-10 soru kağıdının tamamındaki sorular birebir aynı. Ama o dersin kitabı yok o dönemde. Elektroteknik dersinin kitabı yok. Rahmetli oldu. Metin Sercan diye bir arkadaşımız vardı. Onun babası öğretmendi. Onu buldum. Metin'in babasından elektroteknik dersinin kitabını ayarladım. O sorulara çalıştım. İşte 100 üzerinden 85 alarak sınavı verdim. Ve yüksekokula kayıt yaptırdım. Kredi Yurtlar Kurumu'na müracaat ettim. Yurda da kaydımı yaptırdım. Bu arada İstanbul'da bir telgraf geldi. Abim İstanbul'da evli, o zaman yaşıyor. Baba acele İstanbul'a gel diye.
Babamı aldım ben, İstanbul'a geldik. Baktım abim eşinden ayrılmış, tek yaşıyor. Kardeşim de burada o zaman. Rahmetli olan Burhani kardeşim de İstanbul'da yanında yaşıyor. Tabii abim eşinden ayrıldığı için annem babam İstanbul'a gelmek zorunda kaldı. Abimin yanına geldiler. Ben okula kayıt yaptırdım ama nasıl gideceğimi falan bilmiyorum. Ya para da yok. Bir yerden temin edecek bir durum da yok. O arada yurtta aynı koğuşta kalan bir arkadaş hastalandı. Ben ona dedim gel seni ben bir hamama götüreyim. Ahmet Özer, hala görüşürüz kendisiyle. Muğla'da yaşıyor. Muğla'lı kendisi. Aldım onu hamama götürdüm. Bir güzel terledi, hastalığı atlattı. O da okula başlamadan önce biraz para biriktirmiş. Onun parası vardı. Sonra biz Ahmet'le bir gün otururken iki tane bayan bizim masamıza oturmak istedi. İşte Necla ile Semra, onlarla tanıştık. O Necla'nın babası Almanyalıydı. Almanya'da çalışıyordu. Her ay mark gönderiyordu. Biz Ahmet'le gidip Necla'dan her ay 100 markımızı otomatik alıyorduk. Bir güzel o 100 markı yiyorduk. Ahmet bana içki içmesini de öğretmişti. Ben içki nedir daha önce bilmiyordum. Egeli olduğu için onlar hala da içerler yani. Sonra onların parasıyla işte biz okulu bitirdik. İstanbul'a 1984 senesinin 16 Temmuz'unda İstanbul'a geldim. Abim daha önceden bana burada İstanbul'da iş ayarlamıştı. 17 Temmuz'da işbaşı yaptım. Kümsan firmasında elektrikçi olarak işe başladım. Tabii bu arada 80'de liseyi bitirdim. 82 senesine kadar köyde yaşadım. Köyde elektrik aydınlatma direklerinin ampullerini değiştirdim. Muhtar o görevi verdi bana. Sayaçları yazardım. İşte evinde ampulü bozulan, televizyonun düğmesine basmayıp televizyon çalışmıyor diye çağıran, anten ayarlamaya, yani harçlığımı köyde 2 sene boyunca çıkarttım ama tam bir köylü olmuştum. Hatta o dönemde ciddi ciddi evlenmeyi bile düşündüm. Sonra işte 2 yılda gittik, askerlik de yattı. İstanbul'a geldik. Kümsan'da işe başladım. Normal 2 yıllık okumuş gibi değil de ilkokul mezunuymuş gibi tulumumu giydim. Hiç kimseden farklı olmayarak işe başladım. Elektrikçi olarak. Yaklaşık 7-8 ay atölyeye gittim geldim. 7-8 ayın sonunda bir gün Adana'da yumurtalık tesislerinde bir vinç arızası var diye haber geldi.
Ama gidecek servis arkadaşı o zaman cep telefonu olmadığı için ulaşamadılar. Bana dediler sen gideceksin. Ben otobüse bindim. Gittim Adana'ya, Adana'dan Yumurtalı'ya, Yumurtalı'dan Tekfen Balkar tesislerine. Ağrı'da giderdim ama beni göndermiyorlar adamlar. 3 gün falan orada beni tuttular. Sonra bir şekilde oradan kaçtım. İstanbul'a geldim. 85 senesinde gene aynı devam ettik. 84 İstanbul'a geldim. 85'in sanıyorum Mayıs, Haziran gibi maaşım benim özel bir abimin, daha doğrusu abimin patronu bana kaç para maaş alıyorsun dedi. İşte 63 bin lira dedim. Git 100 bin lira vermezlerse, o ayda 40 bin liradan 63 bin yeni olmuştu. 100 bin lira vermezlerse gel burada çalış, ben sana vereceğim. Elektrikçilik yap burada. Kaç para kazandıysan üstünü tamamlayacağım. Bana bir gaz verdi. Teşekkür ederim. Bu da Allah rahmet eylesin. O da rahmetli oldu. 85 senesinde benim maaşım 100 bin lira oldu. Yaklaşık bir 100 bin lirada gece gündüz çalışıyorum, mesai yapıyorum. 200 bin lira falan çok büyük para. Ben parayı bulunca tabii abi dedim ben ayrılacağım. Ben ayrı eve çıkacağım. Arkadaşlarla eve çıkmak istedim. Abim çıkarsan buraya gelme, bu sokaktan dahi geçme diye beni tehdit etti. Tamam geçmem dedim. Yaklaşık bir ay falan da o sokaktan geçmedim ki yeni evimizin yolu da oradan geçiyordu. Oradan geçmedim. Başka yollardan gittim. Sonra bir ay sonra biraderi bana gönderdi. Gelsin. Mangal yakıyorum diye gittik. Barıştık. Öyle İstanbul'da iş hayatımız başladı. Tabii bu arada ben tek işte çalışırken başka yerden bir talep daha geldi. Bana teknik resim çizmem için Kirkocu, Yıldız Kirko, Necati abi. Onunla tanıştık. Akşam saat 6'ya kadar Kümsan'da çalışıyorum. 6'dan sonra da şeye gidiyorum. İlk bu 7-8 aylık dönemde. Hani Kümsan'da canlı olduğum dönemde değil, 7-8 aylık dönemde. Onun kirko resimleri, teknik resim çiziyorum gece 10'a kadar. Geliyorum eve. Sonra abimden yanından ayrıldım. Arkadaşlarla ev tuttuk. Onlarla beraber yaşamaya başladık. Sonra devam edeceğim.